Arkadaşlar merhaba. Şimdi karşımızda bütün öğrencilerin canını sıkan bir gıcık soru var. Bu sorunun çözüm yolu nasıl yapılır? Şimdi önce bildiğiniz yöntemden başlayalım. Şu üstteki üçgene odaklanın. Bu üstteki üçgende x aralığını bulalım. X dedi ki 15 ile 12'den büyük olacak. 15 ile 12 toplamından küçük olacak, değil mi?
Evet.
Bu aralıkta. 15 ile 12'nin farkını alın. Kaç yapar?
3.
3 yapar. 15 ile 12 toplayın.
27.
27. Tamam. Üstteki üçgene göre x aralığını bulduk. Geldik şimdi alttaki üçgene. Bu alttaki üçgene göre x 10 ile 8'in farkı kaç gençler?
2.
2. 10 ile 8 toplayın.
18.
18. Demek ki x 2 ile 18 aralığında. Şimdi gelelim en sıkıntılı kısma. İki tane farklı durum var karşımızda. Bu iki duruma göre ne yapmamız lazım? Şimdi gençler, dikkat edin buraya. Arda gel dostum. Şimdi Arda'yla Kaan'ın yaşını hesaplayalım. Tahmin ediyoruz şu an. Ben diyorum ki Kaan bence 2 yaşından büyük. Arda da diyor ki yok hocam 5 yaşından büyük. İkimiz de doğru mu söyledik?
Evet.
Doğru. Ama hangimiz daha gerçeğe yakın?
Arda.
Arda daha gerçeğe yakın. Çünkü Arda da 2, değil mi?
Evet.
Sonra ben dedim ki Kaan 50 yaşından küçüktür. Arda dedi ki 30 yaşından küçük. Hangimiz daha gerçeğe yaklaştı?
Arda.
Arda daha gerçeğe yaklaştı. Demek ki alttan ne yapacağız? Alttan büyük olanı üstten küçük olanı alacağız. Mesela benim kafam gerçek sonuç olsun. Alt taraftan kafama doğru yaklaştım, büyüğe doğru yaklaştım. Üst taraftan da küçülttüm ta ki gerçek sonuca yaklaşalım. O zaman şimdi söyleyin. X 3'ten büyük, 2'den büyük.
3'ten.
3'ten büyük değil mi? Bu daha doğru. X 27'den mi 18'den küçük?
18'den.
18'den küçük. Teşekkürler.